Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı başlıyor.
T V sekiz ekranlarından merhabalar. Gençlik Rüzgarı'nda yine tüm sorularınızı cevaplamak üzere uzmanlarımızla karşınızdayız. E o halde sizleri daha fazla merakla bırakmayalım. Gençlik Rüzgarı başlasın.
Manzaraya bakar mısınız? İnsana kendisini iyi hissettiriyor, öyle değil mi? Hayat içinde siyahın da olduğu bir gökkuşağı gibidir derler. Tadını çıkarın. Tatlı tatlı esen gençlik rüzgarıyla size eşlik edeceğiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Rana Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim, medikal estetik hekimimiz, güzeller güzeli Seren Hanım'dayız.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Vallahi ben de, ay çok şıksınız. Buna bayıldım ben bu takıma.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi kadın olunca direkt önce <laughs> kıyafetten giriyoruz.
Seraycığım, bu annemin elli sene önce ördüğü bir takım.
Ay.
Onun, onun için giymek istedim bugün.
Ay vallahi ekstra değerli ve ekstra güzel o zaman.
Programı izlerken de görsün istedim anneciğim. Evet, evet, çok değerli benim için.
Anneyi burada öpüyoruz.
Çok teşekkür ederim vallahi.
Evet, gel bakalım böyle bir yaklaş Rana'cığım.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Rana, çok güzel görünüyorsun. Gülüşün yeter, pırıl pırılsın.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Ee, Rana'nın yüzünde istersen medikal estetikte çok sık uyguladığımız, çok da bilinen ama tedavi amacıyla da kullandığımız botulinum toksin konuşalım istiyorum.
Yani halk dilinde botoks diye sorduğumuz şey, tamam.
Evet. Evet.
Tam da
Halk
<laughs>
istediğimiz şey.
dilinde o. Çok merak edilen ve yanlış bilinenler var. Yanlış bilinenlere doğru cevaplar verelim.
Bu çok önemli bir konu. O zaman hemen yerimizi alıyoruz izninizle.
Hadi gelin.
Seren Hanımcığım, botoks çok uzun yıllardır hayatımızda. E, fakat yani hepimiz bunlara şahit olduk. E, bir uygulama oluyor, kaş buraya gidiyor, yüz yamuluyor, yanlış yere yapılıyor falan filan. Çok da hassas bir konu diye düşünüyorum. Sen de galiba bunu çok merak ediyorsun.
Kesinlikle evet, çok merak ediyorum bu konuyu.
O zaman bütün bilgileri alalım değil mi ya?
Evet, çok seviniriz.
Gelmişken.
Ah, seve seve. Şimdi e, çok sorulan soruların içinde botulinum toksin yılan zehiri mi diye soruluyor biliyorsun. Kesinlikle değil.
Değil mi? Hep öyle bir rivayet var değil mi?
Çok evet, çok çok yanlış bir bilgidir. Çok uzun yıllar önce nasıl olduysa böyle bir şey yazılmış basında, vallahi kendimizi de bazen suçlamak lazım. Böyle bir bilgi yer almış, sonra da işte konuşula gelmiş. Botulinum toksin tip A aslında bir bakteri toksinidir. Besin zehirlenmesi yapan ama yıllar içinde bilim insanlarının bir bakmışlar ki bu kaslarda belli süre gevşemeye sebep oluyor. Yani aslında halk dilindeki adı felç. Ama bunu ilaç haline çevirip, çünkü bu olduğu gibi kullanılmıyor bu toksin.
Etkisi bir süre oluyor tabii.
Evet, zararlı ajanlardan arındırılıyor. Sadece etki mekanizması üzerine e, kullanılıyor. Kas içine uygulandığında kaslarda belli bir süre gevşemeye sebep olmuş.
Ondan sonra tedavide kullanılmaya başlanmış. Özellikle böyle spazm olmuş, tutulmuş kaslarda. E, yüz felçlerinde kullanılmaya başlanmış. Yüz, yüz felci eğer kalıcı olursa yüzün bir tarafı e, harekete devam ettiği için asimetriler ortaya çıkmış ve derken estetiğe gelmiş. <laughs> İnce kırışıklıkları, özellikle mimik kırışıklıklarını. Nedir onlar? İşte kaş çattığımız zaman, kaşları yukarı kaldırdığımız ve gülümsediğimiz zaman ortaya çıkan iki kaş arasındaki dikey, alındaki yatay ve göz kenarındaki kaz ayaklarını engellediği görülmüş ve bizim kullanımımıza da girmiş. Bununla sınırlı değil ama.
Bir taraf, evet, bir taraftan da çok faydalı tarafı var çünkü e, o mimikler yıllar içinde yerleşiyor ve çok derin çizgiler oluşuyor.
Doğru. Evet, evet.
Zamanında başlamak da lazım bu tedavilere.
Seray, en önemli nokta bu. Şimdi ben izin verirsen Rana'ya bir iki soru sormak istiyorum.
Tabii.
Kendisi bana soru soracaktı ama ben ona soru soracağım.
Hadi bakalım.
Buyurun. Çünkü bu soruların cevapları benim için çok önemli. Rana, kaç yaşındasın?
kırk dört yaşındayım.
Harika. Bu erken başlama konusunu konuşacağız çünkü.
Evet.
Daha önce yaptırdın mı botulinum toksin?
Yaptırdım.
Ne kadar süre önce?
Ee, yaklaşık bir sene önce denedim.
kırk üçte mi başladın?
Evet.
Ne yapayım, genç ve güzeldim diyorsun, gerek yoktu.
Yani öyle demeyelim. <laughs> Anca tanıştım.
Aslında mimik kırışıklıklarıyla oluşan çizgiler eğer ihtiyacımız varsa yirmili yaşlardan itibaren uygulanabilir. Tam senin
Şimdi onu diyecektim. on sekiz on dokuz yaşında başlanıyor yani.
tam senin söylediğin yüzünden. Çünkü kırışıklıklar çizgi olarak ortaya çıktığında, yani hareket etmediğimizde, mimik yapmadığımızda da çizgimiz varsa artık biz bunu botulinum toksinle tedavi edemiyoruz. Tek başına yetmiyor. Cilt yenileme, cilt gençleştirme tedavilerinde mutlaka eklememiz gerekiyor. yirmili yaşların ortası sonu, otuzlu yaşlar en geç. Ya da fark etmez on dokuz yirmi fark etmez ya da üstü.
Ve üstü. <laughs> Ve altı. <laughs>
Ee, eğer biraz erken başlarsak daha etkili oluyoruz. Çünkü ortaya çıkan çizgileri önceden engellemiş, yani e, kırışıklığın oluşmasını e, ortadan kaldırmış oluyoruz.
Biraz parlak bir görüntü de oluyor orada mesela.
Evet evet, bir aydınlık, bir parlaklık da oluyor.
Yaptığı bir ışıltı da katıyor.
Peki e, biraz geç kalmışsın ama sende çok olumlu etkiler olmuş. Sorun olmamış geç kalmak konusunda. Peki elli yaşından altmış yaşından sonra yapılır mı? Bilmem. Sonrası dedin çünkü yapılır gibi düşündün.
Ama başka de tedaviler, desteklerle yapılması lazım.
Birinci,
Tek başına bir şey çözeceğini sanmıyorum. Çözer mi?
kesinlikle öyle, çözmez. Birinci sırada yapılmaz. Özellikle hani izleyicilerimize buradan bunu anlatmak istiyorum. Çünkü elli yaş ve sonrasında bana başvuran hastalarım olduğu zaman ve birinci sırada eğer ya kolay ve hızlı bir tedavi ya bir botulinum toksin uygulaması yaptırayım isterlerse yapmıyorum. Yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü botulinum toksin kası gevşetir. Ortalama üç ay ya da maksimum dört ay kasın tonusu dediğimiz sıkılığını bozar. Amacı budur. Ancak yaşla birlikte eğer kas gevşemiş, cilt de biraz gevşemişse, çünkü kaslar yaşla birlikte bir miktar gevşer.
Hı hı.
Göz kapaklarının ve özellikle kaşların işlem sonrasında biraz düşmesine sebep olabilir. Bu da bizi mutsuz eder. Birinci sırada böyle hastalara bu uygulamanın yapılması çok doğru değildir. Hani iyi bir sonuç elde edelim derken olumsuz bir sonuç elde ederiz.
E ne yapıyoruz o zaman öncesinde?
Öncesinde cilt yenileyici tedavilere, özellikle mezoterapiye ve enerji bazlı cihazlara başvuruyoruz. Yani biraz cildin ve kasların tonusunu arttırıyoruz. Onlar biraz daha sıkılaşıyorlar, biraz daha güçleniyorlar. Ondan sonra ihtiyaç duyarsak botulinum toksin yapıyoruz. Bir diğer, evet.
Öğrenmiş oldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir diğer önemli nokta diş sıkma. Diş sıkmada kullanımı.
Oo.
Hmm. Melih de bana bu konuda katılacaktır. Hatta bazı vakalarımızı bu anlamda ortak yönetiyoruz.
Ben onu yaptırıyorum. İşte şimdi kendimde göstermek istiyorum.
Evet, çok güzel görünüyor. Hmm. Sen çok uygun bir maseter uygulayıcısısın hakikaten.
Dişlerimi iyi sıkıyorum yani. <laughs>
Çok güzel çene kemiklerin var ve yüz hatların çok güzel, çok etkili. Zaten biz bu oranları ve kemik yapıyı çok beğeniyoruz. Ama bu kemik yapının üzerinde kasların, özellikle bu çene köşesinde maseter dediğimiz çiğneme kasının güçlenmesi hem sağlık açısından sıkıntılı hem de estetik açıda biraz daha maskülen. Yani kadında evet,
Evet, erkeksi bir görüntü katıyor şuraların bu kadar sert olması.
evet daha az istediğimiz biraz daha böyle erkeksi bir görüntü katabiliyor ama çok haklısın.
Ben bayağıdır, bayağı senelerdir yaptırıyorum. Çünkü ilk diş sıkmaya karşı tedavi yok. Ondan sonra da hoşuma gitti. Baktım buraları ince ince, yüz daha ince duruyor. Ondan sonra estetik kısmına döndü.
Çok haklısın. Ama esas konu tabii ki dişlere verdiğimiz zarar. Melih beni bu konuda destekleyecektir. Diş hekimi arkadaşlarım diyorlar ki aman hastanız dişinizi sıkıyorsa lütfen. Tek başına diş sıkmada kullandığımız botulinum toksin diş sıkmayı engellemez. Hayır, böyle bir şey yok. Çünkü dişleri maalesef buradan sıkıyoruz ve bazen de kapanış problemlerinden. O zaman mutlaka diş hekiminize bir görüneceksiniz. Ancak diş hekiminize göründünüz. Kapanışta bir sorun, oklüzyonda kapanışta bir problem yok. Plaklarınızı yaptırdınız. Onun yanında yaptığımız uygulama, botulinum toksin A uygulaması diş sıkma gücünüzü zayıflatacak. Böylece işte baş ağrınız azalır. Dişlerinize verdiğiniz zarar azalır. Özellikle dişleri e, zedelemekten çok bu boyuna kırıklar olabiliyor, biliyor musun? Bu çok büyük sıkıntı çünkü kırılan diş çekiliyor. Yani diş kaybına kadar giden önemli bir konu.
Tabii. Maalesef.
Dişlerinizi sıkıyorsanız o zaman önce diş hekiminiz, sonra biz.
Size çok komik bir şey söyleyeceğim. Ee, bana ilk yapıldığında muzip muzip gülüyorum çünkü ilk yapıldığında şöyle bir şey oldu.
Görüyorum zaten, gülüyorsun. Evet.
Şimdi çiğnemem de yavaşlıyormuş gibi oldu.
Hmm.
Yemek daha yavaş yavaş yemeye başladı falan. Kilo vermeye başladım. Bir de böyle bir şey bende öyle bir etki yaptı mesela.
Yani o çok, evet.
Çünkü çene kasları orada bir hani kaslar gevşeyince herhalde bir şey yapıyor böyle yemek yerken Yavaş yavaş çiğnedim, çiğnedim. Ben, bendeki etkisi buydu. Belki de çok ilk ilkinde ama.
Aslında olabilir. Aslında Seracığım o beklediğimiz bir şey değil.
İşte ben beklenmeyeni bekleyin.
Yani dozun
Zaten hiçbir şeyim normal değil ki benim. <laughs> Beklenmeyeni bekleyin.
<laughs> ama olabilir.
Kilo da vermeme yaradı benim.
O dozun azıcık fazla olmasından olabilir. Orada hakikaten kişiye özel doz ayarlaması, doğru noktalar çok değerli olabilir ama yani öyle bir genel konuşmak istemiyorum. Ama işlemden sonra çiğnemen de, ısırman da, işte gülmen de, konuşman da asla bir sorun olmamalı. Sadece ha daha az
Sorun değil, benim hoşuma gitti ama gayet iyi geldi. <laughs> Gayet bunu iyi bir şey olarak söylüyorum. Herhalde ilk seferinde fazla mı yapıldı? Belki de öyle bir şeydi.
olabilir, olabilir.
Çünkü diş hekimi tarafından yapılmıştı.
Doğru uygulamadır.
Belki de doğru uygulamalı.
Büyük ihtimalle ama olur, olabilir, olabilir.
Evet ama böyle bir şey yaşadım.
Çok haklısın. Peki bir diğer botulinum toksin uygulaması yeri. Alt yüz. Nefertiti boynu duydunuz mu hiç? Boyun bölgesi.
Şöyle mi?
Evet.
Nasıl?
İşte böyle. Çok güzel göster.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Güzel boyunda daha güzel görünüyor. Boynumuzda alt yüzümüz, çene hattımızdan aşağı kadar uzanan bir kasımız var. Adı platisma. Bu kasın da bantları var ve benim gibi spor yapanlar da, ben de çok güçlüdür. Sen maseteri sen gösterdin, platismayı da ben göstereyim. Böyle sıktığımız zaman e, boyun bölgesinde bantlar ortaya çıkar.
Hmm.
O bantlarda yüzümüzün alt hattını, çene hattını aşağı doğru çeker. İşte o bölgede yapılan botulinum toksin uygulaması boynu daha böyle gergin ve iyi gösterir. Ona da Nefertiti boynu diyoruz. O bölge uygulamaları da sık yaptığımız uygulamalar arasında.
Bunu mesela çok iyi bildiğim bir şey değildi boyunda, hani güzel. Ya başka şeyler de kullanılıyor. Mesela terlemeye karşı yapılıyor.
Doğru, doğru, doğru.
Doğru mu? Erkekler özellikle.
En fazla,
Program yapan insanlar, çünkü bir şey giyiyorsunuz, renkli giydiğinizde orada bir ıslaklık oluyor. Ya siyah ya beyaz giymeniz lazım durumuna düşüyorsunuz falan ama o ekrandakilerde özellikle çok kullanılan bir şey.
çok haklısın. Çok haklısın. Yüzdeki mimik uygulamaların hemen ardından terleme botoksu var ki çok değerli. Koltuk altı, avuç içi, ayak tabanı. Avuç içi nerede önemli biliyor musun? Elleriyle sıkıca tutarak e, iş pilotlar ya da o, çünkü adrenerjik terleme dediğimiz şey bazen stresle birlikte bir anda olan ve kişiye özel bir durumdur.
Hmm.
E, ve tedavi edilemez. Bu durumda da biz avuç içinde el sıkarken sorun olabiliyor çünkü koltuk altında kullanabiliyoruz botulinum toksini.
Sağlık için.
Minimum altı ay kadar e, o bölgede terleme tamamen kesiliyor. O zaman hastalarımız şey diyor, yani terlemiyor muyuz? Bedeniniz terliyor efendim. Sıcak ve soğuk arasındaki dengeyi bedeniniz kuruyor, kuruyor. Ama koltuk altı, avuç içi ve ayak tabanındaki terleme bezleri farklı. Otonom sinir sisteminden etkileniyor. Yani stresle, heyecanla, ani olaylarla işte Aşkla böyle durumlarda bir anda tetikleniyor, terleyebiliyor.
Tetikleniyor.
Özellikle topluluk önündeki konuşmalarda, işte çekimlerde e, sorun olabiliyor. Böyle durumlarda da sıklıkla yapıyoruz. Konfor, konforu arttıran, rahatlatan bir yöntem.
Vallahi büyük konfor. Büyük konfor. Var mı başka sorunuz efendim?
Şu an için yok. Teşekkür ederim.
Başına bir şey gelmiş daha önce.
Evet, botoks uygulamasıyla. Yanlış botoks bence. <laughs> Yani öyle diyeyim. Ee, kaşımın bir tanesi, bu kaşım özellikle şuraya kadar çıktı.
Olabilir. Yukarıda kaldı. Evet, evet.
Çok güzel bir şekilde böyle tek kaş olarak e, çok rahatsız oldum ve bir daha hani botoks yaptırır mıyım yok falan e, o korkuya girdim.
Hmm, kaygı duydum.
E, ama tabii ki yanlış uygulama diye düşündüm sonrasında. E, ama hani gerçekten kötü bir tecrübeydi benim için.
Ama şimdi şöyle bir şey de söyleyeceğim. O uygulama düzeltilebiliyor hemen.
Evet, indiriliyor deniyor ama benimkisi onda da inmedi.
<laughs> Değil mi? Hocam. <laughs>
Yine <laughs> sabit bir şekilde durdu. O yüzden çok kötü bir tecrübeydi benim için.
Kötü tecrübe olmuş. Aslında iner.
Evet, <laughs> evet ama işte
<laughs> İner, inmeli. Şimdi e, programdan kısa bir süre önce bir kongreden geldim. Kongredeki konuşma konumda e, botulinum toksin komplikasyonlarıydı. Bunlardan bir tanesi de bu söylediğim. Bizde mister Spock kaşı dediğimiz kaş ucunu yukarıya doğru çıkması, bazen de tek kaş çıkar, böyle asimetrik olur.
e, kesinlikle öyle.
Bu e, hızlıca düzeltilebilen bir durumdur. Nadir görürüz ama görebiliriz. Bunun sebeplerinden bir tanesi sıklıkla budur aslında. Böyle aldığımızda iki tane kas var yukarı doğru, alın kası, frontal kas onların adı. Biri daha güçlüdür, biri daha zayıftır. Tek kaşımız kalkar normalde de, hani mesela benim şu oynar, senin de o oynuyor, biliyor musun?
Denedim şu an hemen bu.
İşte o oynayan, daha güçlü oynayan kasın biraz daha fazla uygulamaya ihtiyacı vardır. Öncesindeki iyi analiz, iyi sohbet, ee, özellikle hani mimikler, mimik kasları konusunda seni buradan böyle otururken analiz ediyorum. İyi analiz o tarz problemleri önceden engellememize sebep olur. Çünkü yüzümüzün iki yarısındaki kaslar birbiriyle aynı güçte değildir. Bu yüzden asimetri ortaya çıkıyor ama bu önemsiz, yani çok kolay halledebildiğimiz problemlerden bir tanesi.
Artık toparlanabilir bir durum. İşin rahat olsun.
Sana yaptığım uygulamada bunun olmamasını sağlamaya çalışacağım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Eline, eline boyuna konuştuk diyorsun botulinum toksin. Evet.
Aynen öyle ve Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı devam edecek.